2026'ya reform damgası. Emekli, memur, esnaf, işçiye yeni haklar ve artışlar telif hakkı simgesi CNN Türk Meclis'in yeni yasama döneminde ele alınacak düzenlemeler, toplumun tüm kesimlerini ilgilendiriyor. Emekli, işçi, memur, esnaf ve kadınlara yönelik yenilikler hem maaşlarda artış sağlayacak hem de sosyal haklarda önemli değişiklikler getirecek. Bu reformların bir bölümü gelirleri artırmaya, bir bölümü ise erken emekliliğe odaklanacak. İlk aşamada devreye girmesi beklenen düzenlemelerden biri, tamamlayıcı emeklilik sistemi, TES, olacak. Mevcut otomatik katılım sisteminin işveren katkısıyla ikinci basamak emeklilik modeline dönüşeceği TES sayesinde çalışanlar, aktif çalışma dönemlerinde daha fazla tasarruf yapabilecek. Bu sistemle SGK'nın yanı sıra ikinci bir emeklilik ve gelir kapısı oluşacak. Reformun 2026'nın ikinci çeyreğinde yürürlüğe girmesi hedefleniyor. Yeni düzenlemeler kapsamında esnafın emeklilik için gerekli prim gün sayısı 9.000'den 7.200'e indirilecek. Bu değişiklikle yaklaşık 1 milyon esnaf 5 yıl erken emekli olabilecek. Ayrıca EYT'li esnaflar da prim indirimi sayesinde hemen emeklilik hakkına kavuşacak. Bu düzenleme hem mali yükü azaltacak hem de emeklilik planlarını hızlandıracak. Orta vadeli programda OVP yer alan hedefler doğrultusunda emeklilik sisteminde de değişikliğe gidilecek. Prim ödeme gün sayısı, emekli maaşı hesaplamalarında daha etkin hale gelecek. Böylece sistemde adaletin ve aktüeryal dengenin güçlendirilmesi amaçlanıyor. İlgili yasal düzenlemenin 2025'in son çeyreğinde TBMM'ye gelmesi planlanıyor. Ocak 2026 itibarıyla emekliler ve memurlar için maaşlara enflasyon oranında zam yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri son 6 aylık enflasyon oranında zam alacak. Memur emeklileri toplu sözleşme artışı enflasyon farkı uygulanacak. Taban aylık en düşük emekli maaşı olan 16.881 TL'nin enflasyon tahminlerine göre 18.000 TL'nin üzerine çıkması bekleniyor. Eğer refah payı veya eşitleme kararı alınırsa, bu düzenlemeler Ocak ayının ilk haftalarında yasalaşacak. Sabah.com'dan Faruk Erdem'in haberine göre, emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarından önce verilen ikramiye tutarı bu yıl 4000 TL'ye çıkarılmıştı. 2026 yılında bu tutarın yeniden artırılması bekleniyor. Düzenlemenin Mart ayı başında TBMM'ye taşınması planlanıyor. Kadın memurların mevcut 16 haftalık doğum izni 24 haftaya çıkarılacak. Babalık izni de 15 güne yükseltilecek.
Bu haklar sadece memurlar için değil, tüm sigortalı anneleri kapsayacak. Ücretsiz izin süreleri de yeniden düzenlenecek. Böylece anneler için toplam izin süresi 6 aya kadar uzayabilecek. Hem kamuda hem de özel sektörde esnek, uzaktan ve hibrit çalışma modellerine yasal altyapı kazandırılacak. OVP'de yer alan bu adımlar, çalışma hayatında daha esnek bir dönemi başlatacak. Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanarak, 2026 yılı için geçerli olacak yeni asgari ücret belirlenecek. Bu karar, yalnızca yaklaşık 8 milyon asgari ücretliyi değil, tüm çalışanları dolaylı olarak etkileyecek. Türkiye'de milyonlarca emekli, memur, işçi, esnaf, ev kadını ve çalışan için yeni bir dönem başlıyor. TBMM'nin açılmasıyla birlikte sosyal güvenlikten emeklilik sistemine, çalışma hayatından gelir artışlarına kadar pek çok alanda kapsamlı reformlar için düğmeye basıldı. Yeni düzenlemeler, hem gelirleri artıracak hem de erken emeklilik gibi yeni haklar getirecek.